Arkadaşlarım, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Umarım keyfiniz, sağlığınız, saatiniz yerindedir. Şimdi bu bugün iki tane konu işleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Birinci konu, bazı videolarımın altına ve özelime, D M'ime gelen yorumlar ve mesajlarla alakalı önemli bir konu. Güzel bir cevap vereceğim. Gerçekten de bilinçsizce, düşünülmeden, cahilce, araştırılmadan, edilmeden gelişigüzel yorum yapılıyor. Bunlara karşı bir cevabım olacak. İkincisi de gençlerin çekilmeye çalışıldığı tuzaklarla alakalı bazı önemli hatırlatmalar yapacağım, uyarılar yapacağım. Lütfen ve lütfen videoyu sonuna kadar izleyin ve e, dikkatlice dinleyin arkadaşlar. Hiç kimsenin e, tuzağa düşmesini istemiyorum, e, heba olmanızı istemiyorum ve benimle alakalı da gelen yorumlara e, bir kişi, iki kişi, beş kişi, on kişi değil, bu tarz düşünen insanlara karşı e, bir cevabım olacak. E, videonun sonuna kadar izlerseniz de çok sevinirim. Sevgili arkadaşlar, şimdi benim D M'ime de yazıyorlar, videolarımın altına da yazıyorlar. Şöyle bir e, durumla karşılaşıyorum. Diyorlar ki hocam işte bu kadar her gün antrenman yapıyorsunuz. Bu kadar antrenman yapmanıza rağmen hacim olarak büyük görünmüyorsunuz. Ee, bu kadar antrenmana daha kütleli olmanız lazım. Kollarınızın altmış santim olması lazım. Daha büyük, daha cüsseli olmanız lazım. Çünkü her gün antrenman yapıyorsunuz. Ee, acaba kardiyodan mı kaynaklı? Çünkü kardiyo antrenmanlarını çok yapıyorsunuz. Kardiyonun kas gelişimine mi acaba yanlış bir etkisi var? Falan filan, bu tarz böyle bilinçsiz, düşünülmeden, araştırılmadan yapılmış, bana sormadan yapılmış yorumlar ve D M'ime gelen bu tarzdaki e, karşılaştığım durumlar arkadaşlar. Şimdi teker teker yanıt vermek istiyorum. Birincisi, ben bu videoları kendi kas gelişimimi göstermek için, kollarımı göstermek için, vücudumu göstermek için, kendimi kendi kendimi ön plana çıkarmak için yapmıyorum. İlk etapta soru soracaksanız o videonun içeriği, içeriğiyle alakalı bana soru sorun. Size ne ben gelişiyor muyum, gelişmiyor muyum, kasım büyük müymüş, küçük müymüş, kolum kaç santimmiş, omuzum geniş miymiş, dar mıymış, göğsüm anatomisi bozukmuş, değilmiş, yok bacaklarım küçük müymüş. Size ne bundan? Siz ilk etapta İlk etapta profesyonelliği, verilen emeği takdir etmesini bileceksiniz. İkinci etapta yapı, yaptığım video içeriğiyle alakalı soru sorunuz. Ben sizi neden ilgilendiriyorum yani hani? Niçin benimle alakalı bir yorum yapıyorsun da? Video ile alakalı diyorum ki işte, işte beslenmeyle alakalı bir video ya da bazı bilgilendirme videoları ya da hatırlatma videoları ya da gençlere önerilerim oluyor falan. O videonun içeriğiyle alakalı bana soru sorun. Yani ikincisi, hiç düşünüyor musun ki karşındaki adam kırk dört yaşında? Hiç düşünüyor musun ki yirmi yedi yirmi sekiz yıl boyunca basketbol, futbol, buz hokeyi gibi branşlarda takım sporculuğunda e, lisanslı sporculuk yapmış, milli olmuş, milli antrenörlük yapmış bu branşlarda. Hiç soruyor musun ki e, bu adam oyunculuk mezunu, aynı zamanda birçok projelerde, dizilerde, filmlerde rol almış. E, çok büyük kütlelere ulaşmak istemiyor, çok büyük hacim almak istemiyor. Neden? Çünkü televizyona yakışmıyor. Hiç soruyor musun ki bu adamın e, artık kas geliştirmek, vücut geliştirmek, kocaman devasa olmak gibi bir hedefi yok? Hiç soruyor musun ki bu insanın hedefine, amacı ne, antrenman sistemi nasıl, kas gelişimi üzerine mi, hacim üzerine mi, form korumak üzerine mi yaptığını? Yani arkadaşlar bir soru sorarken Allah aşkına ya, yani bir de diyorsun ki işte kardiyo yüzünden sen hacim kazanmıyorsun, büyümüyorsun falan filan. Şimdi bunlara geliyorum. Birincisi, benim hacim kazanmak ya da büyümek ya da vücut geliştirme yapmak gibi bir derdim yok arkadaşım. Tamam. Ben unumu elemişim, emeğimi asmışım. kırk dört yaşındayım. Yaptığım takım sporlarında yıllarca milli takımı temsil etmişim. Milli takım antrenörlüğü yapmışım. Türk bayrağını elhamdülillah alnımızın akıyla temsil etmişiz. Ondan sonra vücut geliştirmeye geçmişim. on yıl, on iki, on, on iki yıldır vücut geliştirme yapıyorum. Vücut geliştirmede de milli olmuşum, milli antrenör olmuşum ve Vücut Geliştirme Federasyonu Teknik Kurulu'nda artık hani bir yönetici pozisyonundayım. Benim kas geliştirmek, büyümek, hacim kazanmak, bilmem ne yapmak, devasa boyutlara gelmek gibi bir hedefim yok. Artı oyunculuk yapıyorum, o işten ekmek yiyorum. Benim hedefim formumu korumak arkadaşım. Yaptığım antrenman sistemleri form korumaya yönelik sistemler. Yaptığım kardiyo antrenmanları da yarın öbür gün kondisyon istiyorum çünkü kondisyonlu bir sporcu olmak istiyorum. Ben altmış santim kollu, kocaman göğüslü, kocaman omuzlu bilmem ne birisi olursam sağımdan soluma hareket edemem. Ben şu anda istersem yüz metre koşuculuğu da yaparım. Çıkarım on kilometre, yirmi kilometrede koşarım. Giderim istersem buz hokeyi maçı da yaparım. Futbol maçı da yaparım. Voleybol da oynarım. Basketbol da oynarım ki bunları yapıyorum. Çekip çekip size de gösteriyorum sevgili arkadaşlar. Ben E, genel kavramda bir sporcuyum. Kondisyonu yüksek bir sporcuyum. Atlet bir sporcuyum. Ben bodybuilder değilim sadece. Yani bunu kafanızdan bir çıkartın. Ben genel bir sporcuyum arkadaşlar. Yeri geldiği zaman koşarım, yeri geldiği zaman dayanıklılık antrenmanları yaparım, yeri geldiği zaman kardiyovasküler antrenmanlar yaparım, yeri geldiği zaman kondisyon antrenmanları yaparım. Yeri geldiği zaman HIIT kardiyolar, HIIT antrenmanlar yaparım ki bunu çekip çekip zaten size gösteriyorum. Benim hedefim, amacım vücudumu büyütmek değil, formumu korumak. Antrenman sistemlerimi de buna göre yapıyorum. Kaldı ki boyum bir doksan, kilom yüz yirmi. Çok uzun boylu olduğum için çok, çok geniş kütlelere zaten ulaşmam çok aşırı bodybuilding profesyonelliğine kaçar. Ben de o sistemde zaten hiçbir zaman çalışmadım. Çalışmak da istemiyorum. Çünkü sadece vücut geliştirmeci olursam aileme, evime ekmek getiremem. Anlatabiliyor muyum? Aynı zamanda formumu korumam, fit bir görüntü halinde kalmam lazım ki yarın öbür gün reklam filmi çıkıyor, o dizide rol almam gerekiyor, dizi projeleri çıkıyor. O zaman dediğin gibi bir kişi olursam ben, beni kapıya bodyguard olarak o rolü verirler, figürasyon olarak üç kuruş paraya çalışmak zorunda kalırım. Tamam? Açık açık buradan söylüyorum yani. Ya o zaman basketbolcusu, futbolcusu, voleybolcusu, tenisçisi, badmintoncısı hepsi her gün antrenman yapıyor ona bakarsan. Her gün ağırlık çalışıyorlar. Neden devasa boyutta değiller? Neden altmış santim kolları yok? Her gün antrenman yapıyorlar. Ama antrenman sistemleri, antrenman sistemleri kişiseldir. Kimisi kondisyon, dayanıklılık e, antrenmanı, sürat antrenmanı, çabukluk antrenmanı, kardiyovasküler antrenmanlar yapar. Kimisi vücudunu geliştirmek, büyümek, hatlanmak için, daha devasa olmak için ona göre antrenman sistemleri uygular. Her gün antrenman yapıyorsun diye devasa boyutlara, boyutlar, boyutlarda olma gerekmiyor. Kişiseldir antrenman programlanması, sistemleme, sistemlenmesi. Profesyonel futbolcular her gün çift idman yapıyorlar. Her gün fitness salonlarında ağırlık çalışıyorlar. Ama ağırlıkları nasıl çalışıyorlar? Çabukluk, kondisyon, deva, kuvvette devamlılık, e, sürat, hız, bunlara yönelik e, antrenmanlar yapıyorlar. Ben de antrenman sistemlerimi bunlara göre yapıyorum. Çünkü kondisyonu her zaman e, tutmam gerekiyor. Kardiyovasküler kapasitemi her zaman e, yüksek seviyede tutmam gerekiyor. Çabukluğum ve devamlılığım olması gerekiyor. Yarın öbür gün bana Survivor işi de çıkabilir. Siz hangi bodybuilder'ı Survivor'da gördünüz? Olmaz ki, almazlar ki. yüz, yüz metre depar atamaz.
Nefes nefese kalır bir altmış boyunda yüz on yüz yirmi kilo bir adam. Ben genel kavramda spor mantığıyla bakıyorum. Antrenman sistemlerimi de ona göre kendim kişisel ayarlıyorum arkadaşım. Bir diğeri, kardiyovasküler antrenmanlar kas kaybettirmez. Ee, hacim kazanmanda önüne set çekmez. Tam tersi, bütün profesyoneller, bütün vücut geliştirmeciler kardiyovasküler antrenman, kardiyo antrenmanları yaparlar. Ben nasıl yapıyorum? Ben HIIT antrenmanlar yapıyorum. Koşuyorum, devamlı sürat çalışıyorum, istasyon antrenmanları yapıyorum. Ee, nefesim, nabzım yükseliyor, nefes nefese kalıyorum. Neden? Ben kondisyon istiyorum. Formda kalmak istiyorum. Fit bir görüntü istiyorum. Bodybuilder nasıl yapıyor? otuz kırk beş dakika beş kilometre saat hızla düşük tempolu kardiyolar yapıyor. Kardiyovasküler sistemi de kişiseldir. Ama kardiyolar kas kaybettirmez. Hacim kazanmanda bir engel teşkil etmez. iki kere iki dört. Yani yıllardır kendimi anlatmaktan bıktım, usandım. Siz bu sorularla gelmekten bıkmadınız, usanmadınız yahu. Yemin ediyorum ya. Ya anlat anlat, anlat anlat bitiremedim ama siz anlamıyorsunuz, anlamak istemiyorsunuz abi. Bu e, arkadaşlara cevabım buydu. Şimdi diğer konuma gelmek istiyorum. Diğer konu da şu. Arkadaşlar, salonlara çok gençler gidiyor. Vücut geliştirmek istiyorlar, spor yapmak istiyorlar, sporcu olmak istiyorlar. Futbolcusu, basketbolcusu, voleybolcusu, handbolcusu, güreşçisi, atletizmcisi falan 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 bir sürü branşta sporcular var. Şimdi kimi sporcu istiyor ki kondisyonum gelişsin, çabukluğum gelişsin, süratim gelişsin, hızım gelişsin, daha hızlı ilerleyeyim, daha kondisyonlu olayım, daha kuvvetli, daha güçlü olayım ki takım sporcusu bu adam ya da güreşçi ya da bilmem neci. Ona göre bir antrenman planlaması ve programlanması isteniyor. İstiyor hocasından, gittiği antrenöründen, salon, gittiği spor salonundan bana buna göre program yaz diyor. Bazı gençler e, takım sporcusu değil, e, vücudum olsun diyor, büyüyeyim diyor, vücut geliştirme yapmak istiyor bazı gençlerde. Şimdi vücut geliştirme yapmak istesin ya da e, takım sporları için e, kondisyonunu geliştirmek istesin ya da basketbolcudur, ona yönelik gelişimi için antrenman planlama, her ne olursa olsun. Arkadaşlar, hiç kimseye lütfen inanmayın, kanmayın. Doğallığınızdan da asla ödün vermeyin. Acele de etmeyin. Ben bir yerlere geleceğim diye hızlı hızlı hareket edip bazı e, insanların hayalleriyle oynayan, suistimal eden, işini kötüye yoran insanların Onu bunu satmak için, üç kuruş beş kuruş için sizin sağlığınızın önüne geçmesini, önüne geçmesine engel olun arkadaşlar. Ve e, bu insanları da şikayet edin. iki kere iki dört. Salona bir yere gidiyor, bak şunu kullan böyle büyürsün. Bunu kullan daha çabuk gelişirsin. İşte bir şeyler satma çabaları, bilmem ne çabaları. Arkadaşlar, gençler uyarıyorum. Yapmayın. Doğal olarak ilerleyin. Yavaş olsun ve sağlıklı olsun. En güzeli de en önemlisi de bu. Sağlıklı ilerlemek çok önemli arkadaşlar. Yapacağın işi bilinçli ve sağlıklı yapmalısın. Araştırmalısın, öğrenmelisin, kendini geliştirmelisin, ee, okumalısın, devamlı videolar izlemelisin, işini iyi yapan insanların videolarını izlemelisin ve zamana bırakmalısın. Acele etmemelisin. Kimsenin gazına gelmemelisin. Bir tane sporcu iki yüz kilo diye sen de iki yüz kilo squat'a girmemelisin. Bir tane sporcunun, profesyonel sporcunun antrenmanını izleyip ya da beslenme programını izleyip aynı şekilde aynısını yapamazsın. Beslenme programları ve antrenman programları kişiseldir. O yüzden sen kendine göre en iyi yola çıkıp kendine göre en iyisini yapmalısın. Tamam mı? Hiç kimsenin de sizi kandırmasına izin vermeyin. Ee, sizi ha, sağlığınızla oynamasına izin vermeyin. Sizin e, ilerleyen zamanlarda kardiyak sistem, organeller, organ organa, organlarınız, e, omurgaların, omurganız, tendonlarınız, bağlarınız, kas gelişiminiz, bunların hepsi sekteye uğrar. bir iki yıl, üç beş yıl, on yıl belki bir şey hisseme, hissetmezsiniz, anlamazsınız ama bunun acısı sonradan çıkar. Sen bir şey kullandığın zaman yaptığın vücut öyle mi kalacak zannediyorsun? iki gün, üç gün, beş gün sonra onların etkisi geçtikten sonra yaşayacağın sıkıntıları göze alıyor musun? Bilinçsiz bir şekilde sana verilmiş bazı ürünleri kullandığın zaman başına neler geleceğini biliyor musun? Bilmiyorsun. Bilmeden hareket etmeyeceksin. Tamam mı? Sağlığınla hiç kimsenin oynamasına izin vermeyeceksin genç arkadaşım. Uyarıyorum. Çünkü bu konuda, bu konularla alakalı çok mesajlar alıyorum. Gittiğim, gördüğüm bazı salonlarda insanları çok kandırıyorlar. Çok karşılaşıyorum bunlarla. Uyarıyorum bakın. Yüz yüze de uyarıyorum. Ee, ka- karşıma, karşıma geldikleri zaman da uyarıyorum. Arkadaşlar. Çok önemli bakın. Lütfen rica ediyorum böyle gazlara gelmeyiniz. İnanmayınız, kanmayınız. Lütfen gençler.
Adam akıllı, doğal yollardan, sağlıklı bir şekilde sağlıklı beslenin, iyi antrenman yapın, bırakın gelişiminiz zamana bırakın. Biraz sabredin, sabırlı olun. Buradan da bu mesajı vermek istedim ikinci olarak da ve videomu da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu konuyla alakalı sorularınız varsa da soru cevap yerine yazınız. Benim şöyle şunu da anlatmak istiyorum. Oktay Yavuzarslan, yaşadığım yer Kuşadası, çalıştığım yer belli. Benimle yüz yüze de gelip bu konuları konuşmak, tartışmak isteyen, soru sormak isteyen, klavye kahramanlığı yapmasın, buyursun gelsin, karşıma otursun. Benimle alakalı sorusu varsa ya da herhangi bir şey öğrenmek istiyorsa, yapmak istiyorsa böyle abuk subuk, can sıkıcı, gereksiz, cahilce, düşünmeden, eğitimsizce, araştırmadan, bilmeden soru soracağınıza bu şekilde gelirsiniz, yüzüme karşı sorarsınız. Çok güzel cevabını alırsınız. Benim cevabını vermeyeceğim hiçbir şey de yok arkadaşlar. Allah'a emanet.